Arkadaşlar herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Hacettepe'yi tanıtacağım. Siz şimdi bana gelseydiniz, deseydiniz ki abla abla Hacettepe'yi tanıtacak olsan şöyle kısa öz bir şekilde nasıl olur deseydiniz ben size aynen bu şekilde bunları anlatırdım. E, bu videoda da zaten hepsini öğrenemeyeceksiniz büyük ihtimal, Hacettepe hakkında her şeyi öğrenemezsiniz. Ama ben kısa bir şekilde hani Hacettepe'yi seçmek isterseniz, Hacettepe'de okumak isterseniz Hacettepe hakkında neleri bilmelisiniz, işte ufak ufak bunlara değinebileceğim başlıklara ayırdım ben zaten. O başlıklar üstünden anlatacağım size Hacettepe'yi. Hacettepe'yi anlatırken bu videoda şuna dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Ben Hacettepe'yi aşırı seven bir insanım. O yüzden de yorumlarım çok objektif nitelikli olmayacaktır. Birazcık daha bana göre olacaktır. Keza ben de Hacettepe üç yılını bırakmış, Ankara'da üç yıldan beri yaşayan bir insanım. O yüzden hani bir öğrencinin gözünden Hacettepe nasıl, Hacettepe'de okunur mu? Yani bunları ölçebileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir aslında video olacak. Aslında tamamen size yardımcı olmak istediğim bir video yine. Şimdi arkadaşlar genel olarak dediğim gibi belli başlıklar altına ayırdım. İşte genel bir Hacettepe'nin tanıtımı, ulaşım, barınma, yemek imkanları, işte etkinlikler, kulüpler, kampüs nasıl oluyor diye böyle ufak ufak şekilde şeylere ayırdım. Sizinle beraber bir başlayalım. Öncelikle bence bir ben Hacettepe'yi tanıtayım. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu videoyu izliyorsanız da zaten belli bir bilgi birikimine sahipsinizdir ama ben yine söylemek istiyorum. Şöyle bir yanılsama var. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Hacettepe İstanbul'da değil. <laughs> Hacettepe Ankara'da yer alıyor arkadaşlar. Ankara'da Çankaya ilçesine bağlı olarak yer alıyor. Aslında Beytepe olarak geçiyor bizim bulunduğumuz yer. Beytepe Üniversiteler Mahallesi olarak geçiyor. Ama Çankaya ilçesine bağlı olduğunu bilmeniz, bilmeniz yeterli. Zaten hani konumsal açıdan da ODTÜ, Bilkent ve Hacettepe yan yana olan üniversiteler. O yüzden de hani çok fazla sıkıntı yaşayabileceğiniz bir konuda da değil. İsterseniz öncelikle Hacettepe'nin konumundan bahsetmişken bir ulaşıma başlayalım. Hacettepe ulaşım nasıl sağlanır? Hacettepe'nin iki tane kampüsü bulunuyor. Bir Sıhhiye kampüsü, bir Beytepe kampüsü. Beytepe kampüsü en büyük kampüs aslında. Bütün bölümlerin neredeyse olduğu ana kampüs diyebileceğimiz e, kampüs bizim Beytepe kampüsümüz. Bir de Sıhhiye'de bir kampüsümüz bulunuyor. Sıhhiye'deki e, kampüs daha çok sağlık alanında bölümlerin bulunduğu ve onların e, yerleşkesi aslında. Bu ikisi farklı yerlerde bulunuyor. Her ikisinin konumlarını size anlatacağım zaten. Nasıl gidebilirsiniz, nasıl bir şekilde işte oraya ulaşabilirsiniz diye anlatacağım. Şöyle, Sıhhiye'deki kampüste işte dediğim gibi tıp, diş hekimliği, hemşirelik, çeşit çeşit sağlık bölümleri bulunuyor. Bu Sıhhiye'deki kampüs aslında birazcık daha merkezi bir konumda. Beytepe'deki kampüsü merkez dışı konumda diyebileceğimiz bir yerde bulunuyor. Sıhhiye'deki kampüsteki kampüste çeşitli şekilde gidebilirsiniz. Kızılay'dan Ankara'ya yapabilirsiniz, Başkent Tray'la gidebilirsiniz, yürüyebilirsiniz Sıhhiye'den inip. Ve bir sürü bir sürü şekilde gidebileceğiniz nokta var. Ben bugünkü konuşmalarımı daha çok Beytepe kampüsü bazında yapacağım için e, çok fazla şey değinmek istemiyorum aslında. Sıhhiye kampüsüne değinmek istemiyorum. Çünkü çok fazla da bilgi alanım olduğum bir yer değil. Siz Sıhhiye kampüsü hakkında bilgi edinmek isterseniz başka videoya böyle pıtı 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 gidebilirsiniz. Ben Beytepe kampüsü hakkında konuşacağım. Arkadaşlar Beytepe kampüsü diğer kampüslere ziyade dediğim gibi daha dışarıda bulunan bir kampüs. Yani bir Ankara Üniversitesi gibi, işte bir Gazi Üniversitesi gibi tam merkezi yerde bulunmuyor açıkçası. Bunun da sebebi Beytepe kampüsünün birçok bölümün bulunması ve her bölümün geniş bir alana e, sığdırılması gibi düşünün bence. Ama dedim yani çok da fazla da uzakta değiliz aslında. Şöyle size e, anlatacağım. Kızılay'da yer alıyorsunuz mesela. Kızılay'da konumunuz var. Kızılay'dan metroya bindiğiniz zaman bir sekiz durak falan gittiğinizde Beytepe istasyonunu göreceksiniz. Beytepe metro istasyonuna iniyorsunuz. Beytepe metro istasyonuna indikten sonra e, yürüyorsunuz ve orada ring durakları göreceksiniz zaten. Size oradan kesinlikle kampüse yürümeyin arkadaşlar. Çünkü sandığınızdan daha uzak kampüs. Yani aşırı derece bir yokuş var. Yürürsünüz yürürsünüz bir türlü bitmez. Yani galiba bence hatta yürümeye kalksanız oradan bir yarım saat bile sürebilir bence kampüs. O yüzden yürümenizi kesinlikle tavsiye etmem. Orada taksi taksiye binebilirsiniz ya da ringlere bekleyebilirsiniz. Ringler ücretsiz ya da ücretli olarak gelebiliyor. E, Eskiden benim ben birinci sınıftayken ücretsizler daha çok gelirdi bu arada. Yani biz bayağı ücretsize bindiğimi hatırlıyorum. Şu sıralar çok ücretsiz göndermiyor ya da ben denk gelmiyorum. Ama ücretliye denk gelseniz bile abonman geçiyor, yani ego kartınıza biniyorsunuz. Giderek ego kartınızı basıp kampüs içine gelebiliyorsunuz. Şöyle sıra oluyor zaten. Sıra zaten bizim Hacettepe'nin sırası bir aralar ünlü olmuştu. Sırayı görüyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. İşte oradan zaten bir sürü otobüs teker teker geliyor. Ama şunu tavsiye etmem, lütfen yapmayın. <laughs> Ben ilk geldiğim zaman şöyle düşünmüştüm. Şimdi otobüs buradan geliyor. Ee, yukarı gidecek otobüs yani mantıken karşıdan binmem gerekiyor diye düşünmüştüm. Öyle yapmamanız gerekiyor. E, indiniz metrodan, karşı, geçtiniz işte mesela yukarı çıktınız. Ondan sonra direkt dümdüz yürümeniz gerekiyor. Yani karşıya geçmemeniz gerekiyor. Biz eskiden e, daha az yürürdük. Çünkü daha böyle gerideydi e, durağımız. Ama sonrasında oraya köprü yapıldı. Birazcık daha farklı farklı şeyler yapıldı. Ve durak birazcık daha ileriye gitti zaten. Onu da görürsünüz gittiğiniz zaman. Ben çeşitli fotoğrafları da buralara koyacağım bu arada. Sıraya geliyorsunuz. İşte yüz otuza binmeniz gerekiyor. yüz otuza bindikten sonra zaten kampüs içine girebiliyorsunuz. yüz yetmiş dört zaten fark edeceksiniz sizi almayacak. Eskiden bunlar beş yüz elli idi bu arada. beş yüz elli ve beş yüz altmış dörttü. Onları kaldırdılar.
Abi eskidendi, eskiden.
yüz otuz ve yüz yetmiş dört oldu. Yani kampüsten aşağı doğru gelirken ikisine de binebilirken yüz yetmiş dörde e, kampüs içine giderken binmemeniz gerekiyor. Sadece yüz otuza binebiliyorsunuz. Yani tek bir link var aslında. Gitti, bindiğiniz zaman şöyle bir dönüyor. Sonra Nizamiye'ye gidiyorsunuz. Nizamiye'de ise kontroller oluyor. Bizim diğer üniversitelere ziyade mesela diğer üniversiteler direkt turnikeler oluyor. Böyle basıyorsunuz, geçiyorsunuz gibi. Bizde turnike yok. E, orada güvenlik görevlileri kontrol ediyor. İşte otobüse giriyorlar. Otobüse teker teker kontrol ediyor kartınızı. Zaten eğer yeni bir öğrenciyseniz kartınızı çıkarmanız galiba çok uzun sürmüyor diye hatırlıyorum. Ama kartınızı çıkarmadığınız zamanlarda bile öğrenci belgenizde kimliğinizi gösterip de girebiliyorsunuz bu arada. Yani o şekilde de girebilirsiniz ama en sağlıklısı tabii kartınızı göstermek. O kontrolü geçtikten sonra zaten çeşitli duraklara tık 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 diye kampüs içine girebiliyorsunuz. Bu şekilde bir ulaşımı sağlanıyor. Ya Hacettepe'nin ulaşımı bence aslında kötü değil.
Ama bence başka öğrencilere sorduğunuz zaman e, çeşitli zorluklarından bahsedecektir size. Hacettepe ulaşımın kilitlendiği nokta şu oluyor. Hafta içleri e, gündüz vakti inanılmaz fazla otobüs geliyor. Zaten gelmesi gerekiyor, bu şart. Ama akşamlara doğru geldiğimiz zaman Hacettepe'de gerekli şeyi göremiyorum ben. E, otobüs sıklığını göremiyorum. Cidden çok fazla beklediğiniz ve otobüsün gelmediği çok an oluyor. Çok çok fazla öğrenci var ve az otobüs geliyor. Gece de zaten insanlar daha çok dışarı çıktığı için de fazlasıyla sıra oluyor. Hani siz binmeye çalışırken bir sürü insanı ittire şey yapa böyle gidiyorsunuz. Zaten böyle böyle birlikte gidiyorsunuz resmen herkesle. O yüzden hani sabah vakitleri çok zor olmasa da ulaşım, akşam vakitleri ve özellikle hafta sonları birazcık daha binmeniz zorlaşabiliyor ve kendinizi takside bulabiliyorsunuz. O yüzden de çok fazla hani bu konuda Hacettepe'nin puanı galiba öğrenciler açısından çok fazla yüksek değil bence. Ama dediğim gibi hani bindiğiniz zaman kısa bir ulaşımı var. Hemen mesela merkeze beş dakikada varabiliyorsunuz bindiğiniz anda, işte Nizamiye geçtikten sonra bir beş dakika içerisinde istediğiniz yere varabiliyorsunuz. Çok fazla böyle hani dolaşacağınız ya da böyle inanılmaz süren bir yolculuk büyük beklemiyorsunuz. Sadece otobüs, otobüslerin sıklığında ve bence ücretli olmasında sıkıntılar var. Ben isterdim ki üniversitemde işte ücretli binmeyeyim. Yani herkes böyle ücretsiz bir şekilde binebilsin. Hacettepe cidden işte ego kartların basılıp basılmamasına bütün şoförler dikkat ediyor. Çoğu zaman kavga da çıkıyor hatta. Yani herkesin basmasını istiyorlar. Tabii ki de herkesin kendi çapında haklı sebepleri var. Ama ben bir öğrenci olarak kampüsümün içinde ücretli olmasını istemezdim açıkçası otobüsün. Çünkü bazı zamanlarda mesela memlekete döneceğimiz zamanlarda abonman yaptırmıyoruz ve direkt öğrenci basmak zorunda kalıyoruz. Hatta bazıları tam bile basıyor. O yüzden de bence hani otobüslerin sıklığı birazcık da artırarak akşam vakitleri. Aynı zamanda otobüslerin fiyatları da ücretsiz hale gelerekten bence daha güzel bir ulaşım şekli yapılabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi biraz da barınmadan bahsedelim arkadaşlar. Bana kesinlikle Hacettepe hakkında bir şey soracağınız zaman en başta soracağınız şey barınma. Tabii ki de herkesin en ihtiyacı olan şey barınma oluyor. Ben size şimdi çok güzel anlatacağım bunu. Arkadaşlar Hacettepe'de çeşitli yurtlar var. Bunların bazıları devlet yurtları, bazıları Hacettepe'nin kendi yurtları. Devlet yurtları iki tane kız K Y K yurdumuz var şu an. Bir tanesi daha kampüs dışında bulunan Emine Şerife yurdu. Birisi de daha merkez halde bulunan Beytepe Kız Öğrenci Yurdu. Bu ikisi de kızlar için yapılan ve K Y K yurtları. Erkekler için hali hazırda şu an bir K Y K yurdu yok. Ama yapım aşamasında olduğunu biliyorum. Yani o size yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Ama yetişirse bir erkek yurdu da hali hazırda geliyor. Tam olarak ne zaman gelecek emin değilim ama gelmeye yakın diye düşünüyorum ben.
Hacettepe'nin kendi yurtlarında ise iki tane yurdu var özel olaraktan. E, bir tanesi Beytepe Kız Öğrenci Yurdu, bir tanesi de Beytepe Erkek Öğrenci Yurdu. Bu ikisi de Hacettepe'nin kendi yurtları. Bunlar dört kişilik olarak oluyor ve tamamen işte K Y K mantığına çalışıyor aslında. K Y K'dan farklı olarak bunlarda yemek yok. Yemeklerinizi kendiniz hallediyorsunuz. Galiba ortak mutfaklar var diye biliyorum bunlarda. Ve kız ve erkek ayrı bunlarda. Bir de Hacettepe'nin kendine özel öğrenci evleri var. Öğrenci evleri galiba bir yedi sekiz tane var diye biliyorum. Çeşitli bloklara ayrılıyor aslında. Bloklar farklı farklı, işte sadece kızlara özel, sadece erkeklere özel, kızla erkek karışık gibi farklı bloklar var aslında. Onlara göre yerleşme yapabiliyorsunuz. Bunlar, e, bu öğrenci evlerinde iki kişi kalıyorsunuz ve kendinize özel, e, galiba mutfaklarınız da var diye biliyorum. Bunlarda da yemek yok. Sadece barınma olarak geçiyor. Hem öğrenci yurtlarında hem öğrenci evlerinde herhangi bir yemek desteği yok dediğim gibi, onları kapsamıyor. Sadece barınmayı kapsıyor ve, e, öğrenci evleri iki kişilikken öğrenci yurtları dört kişilik olarak alınıyor şu an. Hacettepe'nin özel yurtlarında ise iki tane özel yurt var aslında. Birisi Atatepe, birisi Parlar. Parlar sadece kız öğrencilerin bulunduğu bir yurt. O da birazcık daha merkez dışında kalıyor diyemem de ya daha fazla yürümeniz gerektiren bir kısım. Aslında fark edeceksiniz Hacettepe'nin yurtları böyle bir alana toplanmış. Birazcık da fakültelerin aşağısı kısımda yer alıyor. İşte şöyle düşünün. Parlar geliyor. Sonra Beytepe işte kız öğrenci yurdu geliyor. Ondan sonrasında K Y K'dan bahsediyorum. Ondan sonra öğrenci evleri geliyor. Aşağıda Beytepe kız öğrenci yurdu var. Yanında erkek öğrenci yurdu var. Böyle kocaman bir yuvarlak düşün aslında. Hepsi böyle bir yerde alıyor gibi düşün. Parlar sadece kızlar içinken erkekler için ve kızlar için ortak olarak bir de Atatepe var. O iki yurt da özel yurt olarak geçiyor. Bunların tabii ki de meblağları daha yüksek ve her ikisinin sanırım e, yemek desteği yok diye biliyorum. Yemek desteği için ekstra para ödemeniz gerekiyor diye biliyorum ama bu kesin bir bilgi değil. Yani ne dedik? E, burada Hacettepe'nin barınma olanaklarını şu şekilde. İki tane kız K Y K yurdu, bir tane erkek öğrenci yurdu, bir tane kız öğrenci yurdu, öğrenci evleri, Parlar ve Atatepe olaraktan e, Hacettepe'de barınma olanakları bu şekilde. E, ben dediğim gibi yani Ankara'da açıkçası arkadaşlar ben çok zannetmiyorum e, dışarıda kalacağınızı. Çünkü cidden yurt olanakları aşırı derece fazla. Hani birinde kalamazsanız diğerinde kalıyorsunuz. O da olmazsa diğeri oluyor. Mesela bunların hiçbirinin olmadığı bir senaryoda Ankara, Ankara'nın kendi yurtları var. Ankara'nın kendi yurtlarına başvurabilirsiniz. Ya da diyor ki ben herhangi bir şekilde yurtta kalmak istemiyorum, eve çıkmak istiyorum. E, işte Beytepe'de, Ümitköy'de, Çayyolu'nda, işte Bahçeli'de bir sürü yerlerde ev bulabilirsiniz. Tabii ki de meblağlar daha yüksek olur. Çünkü Ankara'da ne yazık ki kiralar İstanbul'a yarışır bir şekilde. Hatta belki de onlardan daha fazla kira isteyen kısımlar da olabilir. Yani İstanbul'da kıyaslanamayacak seviyede de olabilir, bilmiyorum. Ama Ankara cidden bu konuda yüksek fiyatlar isteyen bir konuma sahip. O yüzden bunları düşünerek gelirseniz bence çok güzel olur. Dediğim gibi yurtta, yurt hakkında bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece belki çıkan yurt e, okulunuza uzak olabilir. Biraz o konuda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yurt skalası ne kadar yüksek olsa bile bazen ücra köşelerde yurtlar yapılabiliyor. Çubuk gibi. Hani bunlar çıkarsa belki o konuda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz sadece.
Yemek imkanları şu şekilde. Bize yemekhaneler üç tane yemekhane var. Bunların iki tanesi aktif olarak çalışırken bir tanesi şaibeli bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Şöyle, bu yemekhaneler merkez yemekhanesi, memur yemekhanesi ve camlı yemekhane olarak üçe ayrılıyor. Merkez yemekhanesi merkezde bulunan ve daha geniş kapasiteli bir yemekhane aslında. Öğrencilerin gittiği bir yemekhane. E, memur yemekhanesi ise aslında memurlar için yapılan, işte öğretim üyeleri ya da başka memurlar için yapılan bir yemekhane olmasına rağmen öğrencilerin de yemek yiyebileceği yer ve daha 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 güzel yemekler kesinlikle orada bulunuyor. Normal tabldot verirken işte mesela memur yemekhanesinde kase falan veriyorlar. O şekilde yemek yiyebiliyorsunuz. Yani benim önerim, Hacettepe'yi kazanırsanız, yemekhanede yemek yiyecekseniz kesinlikle memura gitmeniz olur. Çünkü diğerleri mesela tabldot'u böyle tak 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 veriyorken memur yemekhanesinde hem bence de birazcık daha temiz yemek yiyebiliyorsunuz. Hem de daha fazla porsiyonda yemek yiyebiliyorsunuz. Memur yemekhanesi o yüzden bence aralarında en güzeli. Bir de camlı yemekhane var. Şimdi bu konumlara bakarsak camlı yemekhane okula aslında en yakın olan. Hani mesela yürüyorsunuz ve beş dakika içerisinde camlı yemekhaneye varabiliyorsunuz. Ama camlı yemekhanenin şöyle bir handikapı var. Her zaman açılmıyor. Ya, tuhaf bir çalışma düzeni olduğunu düşünüyorum. Akşam yemeği zaten hak getire. Akşam yemeği yok. Sabah kahvaltısı da yok galiba. Sadece öğle yemeği var ve çok, her zaman da açılmadığı için insana biraz şüphe veriyor. O yüzden de çok fazla gidilmiyor. Aynı zamanda camlı yemekhanede para yükleme cihazları var arkadaşlar. Şimdi yemek, yemek yemek istediğiniz zaman yine Hacettepe kartınızı kullanmanız gerekiyor. Şu an galiba Yapı Kredi kartı çıkartıyorlar ama genelde eski öğrenciler üçüncü ve dördüncü sınıflar mesela Hacettepe kartlarını kullanıyorlar. Bunlara para yükleyebileceğiniz ve bakiye göre görüntüleyebileceğiniz böyle makineler var. Mesela camlı yemekhanede öyle bir makine yok. O da bir handikap. O yüzden ben eğer siz yemek yemek istiyorsanız atıyorum kafadan e, mühendislik yerine herhangi birisindeyseniz, eğitim fakültesindeyseniz, edebiyat fakültesindeyseniz gidip işte merkez yemekhanede yiyebilirsiniz. Ama onun dışında işte hukuktaysanız, İ B F'deyseniz size memur yemekhanesi daha yakın kalıyor. Orada yemenizi öneririm. Ama bence e, zorunda kalmadığınız sürece yemekhaneden yemeyin. Çünkü haberleri görmüşsünüzdür. Yemekhane her zaman istenilen hijyende olmuyor ne yazık ki. Bu arada bizim yemekhane fiyatları şuraya da koyarım. Yemekhane fiyatlarını, yemek saatlerini falan koyarım buraya da. E, yemekhane fiyatları şu an akşam yemeği, öğle yemeği otuz lira. E, sabah kahvaltısı yirmi dört lira olması gerekiyor. Başka üniversitelerde sanırım ODTÜ'de galiba sabah kahvaltısı falan verilmiyor. Bizde üç öğünde var. üç öğünde veriyorlar. Öğle yemeği ve akşam yemeği sadece aynı oluyor. Öyle bir şey var ama dediğim gibi üç öğünde veriliyor. Bizim Hacettepe Habercisi diye bir sayfamız var. Orada sürekli atılıyor arkadaşlar. İşte şu çıktı, bu çıktı, o çıktı. Benim başıma gelmedi açıkçası. Arkadaşlarımın başına gelmedi ama gördüm yani. İşte mermi, mermi çıkan var, plastik çıkan var, saç kılı çıkan var. O yüzden eğer mesela cidden paranız yoksa e, ve o anda güzel yemek varsa mesela mantı, mantı kesin öneririm. Köfteler güzel oluyor. Köfte yiyebilirsiniz bence. O şekilde yemekler varsa yemenizi kesinlikle öneririm. Eğer öyle bir yemek yoksa ve size de çok hitap etmiyorsa bence yemeyin. Yerine çeşitli yemek yiyebileceğiniz alanlar var bu arada Hacettepe'de. İki tane böyle Kocaman yerler var. Bir tanesi City, bir tanesi B A M. City aslında daha eski bir yer ama bir ara kapanmış. Hatta ben üçüncü sınıfa geldim. Daha bu sene açıldı. İki seneden beri kapalıydı. B A M ben geldiğimden beri açık olan bir yer. İkisinde de çok çeşitli yemekler yiyebileceğiniz alanlar var. Döneridir, çiğ köftesidir, makarnasıdır, açık büfesidir. Açık büfelerde mesela Atatepe ve Çatı'ya gidebilirsiniz. O şekilde seçenekler var. Yani bir şekilde bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Ama Hacettepe'nin diğer bir handikapı da dışarıdan yemek söylediğiniz zaman biz çok uzakta olduğumuz için genelde soğuk geliyor bu arada arkadaşlar. Bir de kampüs bölgesinde olduğumuz için mesela yurdunuza yemek söylediğiniz zaman genelde ODTÜ'yü aşıyorlar, Bilkent'i aşıyorlar, sonra bize geliyorlar. O yüzden dışarıdan yemek söylemenizi çok önermem. Onun yerine B A M'da ya da City'de yiyebilirsiniz yemeklerinizi. Çok fazla seçenek var zaten. İlla ki birinden birini yiyorsunuz. Yani hiç aç kalmıyorsunuz diyebilirim. Sadece tatları konusunda birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. O kadar şeyden bahsettik. Birazcık da ders çalışmadan bahsedelim bence. Kütüphane olanaklarından size anlatayım. Hacettepe'de bir tane kütüphane var. Merkez kütüphane. Tam yemekhanenin karşısında yer alıyor aslında bu merkez kütüphane. Üç katlı bir kütüphane ve inanılmaz büyük. Her öğrencinin kullandığı bir kütüphane. Bir de onun aşağısında çalışma salonu var. Bu çalışma salonu daha fazla bilgisayarın bulunduğu ve daha böyle mühendislerin kullandığı bir alan diyebilirim. Yani oraya bence çok fazla mühendisler dışında insanlar gitmiyor dediğim gibi, çünkü çalışma alanı kısıtlı. Bilgisayardan bir işiniz varsa daha kolaylıkla yapabileceğiniz bir yer aslında. Çalışabileceğiniz alanlar var. Bunlar ortak alanlar. Bir de fakültelerin kendi çalışma salonları var. Hukukun zaten çalışma salonlarını ben buraya bırakırım. Bizim çalışma salonlarımız cidden çok güzel bence. Zaten yeni bir fakülte olduğu için bayağı geniş bir şekilde öğrencilerin ders çalışabileceklerinin en maksimum şekilde dizayn edilmiş bence. Kocaman bir Ç S'miz var, kütüphanemiz var. Bir de küçük bir tane çalışma salonumuz var aslında. Hukuk kazanırsanız çok rahatlıkla ders çalışabilirsiniz. Hem kendi fakültenize hem de ana kütüphaneye giderek çok rahat ders çalışabilirsiniz hukuk kazandığınız zaman. Başka fakültelerin hepsinde var mı bilmiyorum açıkçası. Ama genelde herkesin bir kütüphanesi bulunuyor. Fakat çoğu zaman bence öğrenciler merkez kütüphaneye gitmeyi tercih ediyor. Hem daha geniş olduğu için hem de yedi yirmi dört açık olduğu için. Zaten yedi yirmi dört açık olmasını siz sadece ders çalışmak için değil, büyük ihtimalle dışarıda zaman geçirmek istediğiniz zaman, sabahlamak istediğiniz zaman da kullanacaksınız. Yani kullananlar da bilir. Ben de o kişilerden biri olduğum için ister istemez insan kullanmak durumunda kalıyor. O şekilde de merkez kütüphaneyi tanıyacaksınızdır diye düşünüyorum ben. Son olarak arkadaşlar biraz böyle spor, işte kampüs hayatı, etkinlikler, kulüp olanaklarından bahsetmek istiyorum size. Biraz spordan başladım. Ondan başladım. Ondan sonra ben size etkinlikler, festivaller oluyor mu, şenlikler oluyor mu, işte kampüste nasıl vakit geçirebilirim, işte kampüste e, takılabilir miyiz gibi sorularınızı cevaplayacağım, söz veriyorum. Spor imkanlarında Hacettepe yeni bir şey yaptı. Hacettepe Atletik diye. E, cidden çok büyük bir alan. Hem işte spor salonu var, hem yüzme salonu var. Yüzme salonunda olimpik yüzme havuzu ve e, biraz daha küçük olan yüzme havuzu var.
Onları kullanabilirsiniz. Ve ücretleri cidden öğrenciler için çok cüzi bir miktarda bence. Aynı zamanda kampüs dışına doğru gittiğiniz zaman çeşitli spor salonları da var. İşte basketbol oynayabileceğiniz, sonrasında farklı farklı sporlar yapabileceğiniz futbol sahaları da var. Basketbol sahaları da var. Bir de tabii ki de bizim göz bebeğimiz stadımız var. ODTÜ kadar, e, Devrim kadar bizim stadımız çok övülmese de bence çok güzel bir yer. Yani cidden genişliği çok güzel. Orada da çeşitli sporlar oynanıyor zaten. Onları da izleyebiliyorsunuz. Kendi sporunuzu yapabiliyorsunuz. Bir ara orada oturmak yasaklandı bu arada bize. Çünkü kişiler çok fazla kirlettikleri için. Şu an hala oturuyorlar. Belki sizin zamanında tekrar yasaklanabilir ama halihazırda böyle kesin böyle çatı bir yasaklama yok arkadaşlar. İnsanlar oturabiliyor. Lakin işte ODTÜ kadar çok rahat olmuyorsunuz maalesef. Öyle bir handikapı var, öyle bir sıkıntısı var. Aynı zamanda bir de Yeşil Vadimiz var. Yeşil Vadi'yi ben inanılmaz seviyorum ama sorsanız üç senede kaç kere gittim? Bir kere gittim ne yazık ki. O da gittim, gördüm ve çok beğenmiştim. Sonrasında bir daha yolum uğramadı. Biraz daha kampüs dışında kalıyor çünkü. Orada işte kuğuları izleyebilirsiniz. Orman için zaten geyikleri izleyebilirsiniz. Çok güzel bir alan aslında. Zaten Hacettepe kazandığı zaman oraya gitmeden edemiyorsunuz. İlla ki bir gidip görmeniz gerekiyor. Kesin gidip görmeniz gereken bir yer. O da ayrı bir konu. Ama alıştığınız zaman da çok yolunuzun uğramadığı bir yer. Ama kendinizi dinlemek istediğiniz zaman, biraz daha sakin kalmak istediğiniz zaman da gidebileceğiniz bir yer. Hacettepe'de kulüp olanaklarında ise bizim cidden kulüp olanaklarının ben çok güzel olduğunu düşünüyorum bu arada. Hani bence Ankara'da e, en aktif kulüplerin bulunduğu bir üniversiteyiz. Çeşitli alanlarda çok fazla farklı farklı kulüpler bulabilirsiniz. İşte mesela mühendisseniz bir sürü mühendislik kulübü bulabilirsiniz. Edebiyat okuyorsunuz, bir sürü işte edebiyatla alakalı kulüp bulabilirsiniz. Ya da ben hiç kendi bölümümle bir şey yapmak istemiyorum, ben kendimi geliştirmek istiyorum derseniz yoga toplulukları, ondan sonrasında işte izcilik topluluğu, tenis topluluğu, bir sürü farklı farklı alanlarda kendinizi geliştirebileceğiniz topluluklar var aslında. Hacettepe bu konuda gelişmiş olduğunu düşünüyorum ben. Bu topluluklarda çeşitli büyüklerde Hacettepe kariyer fuarları oluyor. Ondan sonra işte yaz ayları geldiği zaman bahar şenlikleri oluyor, çeşitli konserler düzenleniyor. İşte film geceleri oluyor, film gösterimleri oluyor. Burada bulunduğum için çok da zevkli oluyor. Hem içinde bulunmak hem de e, içinde bulunmasam bile eğlenen tarafta olmak cidden çok zevkli oluyor. Amfiteyatromuz var. Genelde etkinlikler o yerde yapılıyor zaten. Kocaman bir yer. İşte mezuniyetler, böyle etkinlikler amfiteyatronun orada yapılıyor. Ve çok da keyifli oluyor. O yüzden işte ben istediğim topluluğu bulabilecek miyim, eğlenebilecek miyim gibi böyle kaygılar olmasın. İlla ki kendinize uygun bir topluluk bulup ondan sonra mesela yeterli emeği sağladığınız zaman yükselmeniz de kendinizi bulmanız da çok zor olmuyor bence. Kolaylıklı bir şekilde mesela gerekli bir e, emeği sarf ettikten sonra güzelce yükselebiliyorsunuz Hacettepe'nin topluluklarında da. Arkadaşlar bu şekilde Hacettepe genel anlamıyla size anlatmaya çalıştım. Belki yorumlarım e, size biraz taraflı gelmiş olabilir ama dediğim gibi Hacettepe'yi ben çok seviyorum zaten. Yani üç seneden beri iyi ki seçmişim dediğim bir üniversite. Şu an bana sorsalar başka üniversiteye gider misin deseler E, tam böyle kesin gitmem diyemesem de cidden içinde bulunmayı çok sevdiğim ve çoğu zaman ay iyi ki seçmişim, böyle bazen öyle anlar oluyor ki hani büyüleniyorsunuz Hacettepe'nin güzelliğine. Çünkü hem ilkbaharı, sonbaharı, kışı çok güzel şekilde yaşayabiliyorsunuz orada. Tabii ki de dediğim gibi bazı zorlukları okuması açısından bazı sıkıntıları var. Ama bu güzellikleri gördükten sonra e, o zorluklar size çok fazla dokunmuyor bence. Eğer aklınızda Hacettepe varsa da hepinizi beklerim. Okuması cidden çok keyifli bir okul. Bu videoyu ben aslında hukuk açısından çok değerlendirmedim. Eğer isterseniz hukuk açısından Hacettepe'de hukuk okumak nasıl olarak da değerlendirebiliriz sizinle beraber. Hani aklınızda başka bir soru varsa, değinmemi istediğiniz başka bir konu varsa da yorumlarda da yazabilirsiniz. Eğer öyle bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Orada da cevaplarım zaten size. Başka böyle bir istediğiniz videolar varsa da anlatabileceğim, onları da yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.